Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul'un en tarihi ilçesi olan Fatih'te yapıyoruz. Fatih ilçesinin Eminönü semtindeyiz. Vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Dedim abi başımızı belaya sokma, başka şeyler söyle.
Egemen Bağış, işte
Egemen Bağış'ı büyükelçi yaptılar.
Makaralar, bakaralar, kol saatleri, hediyeler, 17-25 Aralık yol
Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey geliyor.
Mesela her şey derken.
Dinden, her şeyden. Gelmediği bir şey yok yani.
Gelmedi bir şey.
Partim geliyor.
Partiniz.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey dedim ya. Allah, Kur'an, peygamber, o vatan, millet. Vatan, millet, Allah, peygamber, Ayasofya, Kudüs, yedi düvele meydan okuyan, Avrupa'ya diz, diz getiren, Avrupa'daki Türkleri koruyan.
Abi diz 1 euro 9 lira nasıl diz getiriyoruz? 1 euro 9 lira.
O bu partinin suçu değil. O havuz sermayesinin suçudur. O Cumhuriyet Halk Partisi'nin suçudur. Çünkü CHP'li olan ne kadar mason varsa bu işle uğraşıyor ve dünya ekonomisi de sırf bunu yükselterek buradaki devleti ayaklar altına almak istiyor.
Vallahi Cumhurbaşkanı geliyor, Başbakan geliyor aklıma. Lider geliyor daha doğrusu yani.
Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi hizmet geliyor, yol geliyor, su geliyor, elektrik, köprüler geliyor, otobanlar geliyor. Ben aslında Tayyipçi değilim ama Tayyip'e atarım. Hizmetten dolayı atarım.
Tayyip Erdoğan gelince Türkiye'nin birliği geliyor. Tek vatan, tek millet, tek devlet.
O geliyor aklınıza.
Evet.
Dünya lideri aklıma geliyor.
Öyle mi?
Evet.
Dünya lideri niye o zaman dünya liderine değil öbürüne veriyorsunuz?
Abi işte yani parti adam mı daha doğrusu?
O farklı.
Parti yani adam mı?
Tamam. Efendim,
Ya her şey geliyor abi, niye bizi koruyor ya işte her şey.
mesela her şey derken ne?
Ya ne her şey tamam işte her şey içinde giriyor yani ne.
Dürüstlük.
Dürüstlük. Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüstlük geliyor. Evet, bazı yanlışları var.
Yanlışı ne abi? Aklına geliyor hemen. Yanlışı ne mesela?
Damadının mali
Olması yanlış.
evet yaptı.
O yanlış. Başka şey değil abi, onu yayınlayamıyoruz. <laughs> 14 hapis cezası yedim. Daha yumuşak şeyler söyle.
O yemiyor. Ceza kesiyorlar habire bize. 14 hapis cezası aldım. O yok. Onun dışında bir şey söyle. Recep Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi aklıma ne geliyor? Ben 20 sene, 25 sene önce benim sokakta 3 tane araba vardı. Şimdi arabamı çıkaramıyorum. Çıkarttığım zaman yer bulamıyorum. Herkes zengin, herkesin durumu iyi, herkes ağlıyor, herkes yalan söylüyor. Ben sana açık ve net söylüyorum.
Numara mı yapıyor millet?
Vallahi numara yapıyorlar. Ben sana samimiyetimle söylüyorum. Herkesin durumu iyi. Ben kurban kesiyorum, arıyorum, arıyorum ki bir fakir bulayım da kurban vereyim ya.
Maşallah. Yani kurban verecek kimse yok.
Bunlar herkes yalan söylüyor. Herkes yalan söylüyor. Herkes iftira atıyor. Şimdi ben bak sana bir şey söyleyeyim. Ben Kılıçdaroğlu'nu sevmem. Ha.
Ya Tayyip Erdoğan yani dürüst bir insandır. Adam Kur'an'ı biliyor, Kur'an'ı okuyor. Bismillah ile çıkıyor. Her şey mesela yaptığı zaman Bismillah ile başlıyor. Yani buradan cami yapmış, oradan cami yapmış. Ya yani niye bunu kurcalıyorsunuz ki siz ya? Cami her şeydir.
Allah'ın evi.
Allah ne ya? Niye karışıyorsun ki? Bir tarafta
Abi Tayyip Erdoğan deyince aklına ne geliyor?
ya Tayyip Erdoğan dediğin zaman bence bir Türkiye'de böyle bir adam birkaç sene daha istiyoruz.
Vallahi bilmiyorum abi yani. Şimdi ben böyle bir şey söyleyeyim. Ortopedi %70 ortopedi engelliyim ben. Benim haklarımı kim verirse ona veririm. Şimdi açık söyleyeyim. Yani bizim sıkıntılarımız var.
Peki kim veriyor haklarınızı?
Valla Recep Tayyip Erdoğan verdi.
Peki Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Tayyip Erdoğan deyince aklına dünya geliyor, dünya. Geç yer altın, deniz altı, her tarafa bile, her şey aklımıza geçiyor yani ha.
O kadar büyük bir lider.
O kadar büyük bir lider bak. Ya kimin karşına yumruk koyamazsa kim koyar? Yumruğu kim koyar?
Abi yumruk koyuyorsa bir euro 9.000 lira. Niye öyle? Bir euro verip bizim 9 liramızı alıyor. Nasıl?
Abi şimdi 9 da alsan ne alırsa anan sütü gibi her olsun. O kılını nedir o şey hasta olan başbakan, Amerika'nın başbakanı neydi ismi?
Trump.
Trump. Trump'a karşı gelen adam kim boynunu büker ki ya? Kim?
Nasıl karşı gelmiş abi Trump'a?
Gelir tabii. O olmasaydı başka bir Türkiye'de başka bir başkan olsaydı var ya, Allah görecektim. Bak Türkiye tavuk gibi tavuk.
Kaçar mıydı? Kaçar mıydı geri geriye?
Geri geri kaçardı.
Kaçıyor.
Efendim ben şimdi işte parti değil mi? Vatanımız huzurlu olsun. Hepimiz, hepimiz.
Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor?
Şu an Tayyip Erdoğan deyince dünya lideri geliyor. Bütün ülkeler bunu kabullenmişler. Açık ve net. Bundan dolayı da kendisini tebrik ediyoruz.